Kırkısraklı araştırmacı yazarlar Ali Haydar Ülger ve Ahmet Güven, Londra'da faaliyet gösteren Kırkısraklar Dayanışma Merkezi'nin düzenlediği tarihsel süreçte Kızılbaşlık ve Ezidilik konulu bir konferansla Kızılbaşlık ve Ezidilik üzerine yaptıkları araştırmaları hemşerilere ve konuya ilgi duyanlarla paylaştı. Araştırmacı yazarlar hem Kızılbaşların hem de Ezidilerin inançları nedeniyle tarih boyunca yüz yüze kaldıkları katliam ve kırımlarla buna neden olan egemen anlayışları ortaya koydular.
Halen o müzeye insanlar gittiği zaman Hacı Bektaş'a kendi dergahlarına para ödeyerek girebiliyorlar. Yani bu insan haklarına aykırı bir durumdur. 1938'de Dersim katliamı yapılıyor ve Aleviliğin damarları kurutulmuş oluyordu.
Osmanlı Alevilere karşı hatta Ezidiler bile düşman etmeye çalışmış. Ya işte bunlar Yezid soyundanlar. Yezid soyuyla hiçbir alakaları yoktur.
Hakikatçi Aleviler ve Ezidiler üzerine yaptığı araştırmalarıyla tanınan Kırkısraklı araştırmacı yazar Ali Haydar Ülger ile Londra'da faaliyet gösteren Kırkısraklar Dayanışma Merkezi'nin kurucuları arasında yer alan ve yakın zamanda Alevilik Nedir isimli bir kitap yayınlayan Ahmet Güven, Londra'da tarihsel süreçte Kızılbaşlık ve Ezidilik konulu konferansa konuşmacı olarak katıldılar. Kuzey Londra'da yer alan Kırkısraklar Dayanışma Merkezi'nin ev sahipliği yaptığı konferans 25 Ocak Pazar günü gerçekleşti.
Yezid'e lanet okuyan bir bizim Emevi soyunu nefret ettiğimiz kadar, onların katilliğini bildiğimiz kadar
Konferansın ilk konuşmacısı olan Ahmet Güven, Kızılbaşlık ve Alevilik arasındaki bağa dikkat çekerek başladığı konuşmasında Kızılbaşlık ve İslam arasında bir karşılaştırmada yaptı. Aleviliğin eşitlikçi ve yeniliklere açık olan karakteri yüzünden Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde yüz yüze kaldığı katliamlara dikkat çeken Güven, Kızılbaşlık inancı içine Ali ve 12 İmam kültünün sokulmasının ardından akla dayanan ve bilime açık Aleviliğin tutuculaşarak İslam'a ve devlete yaklaştığını belirtti.
Arkasını biliyorsunuz 1971 Kırım, 1973 Malatya, 1978 Çorum, Sivas, Maraş katliamları gerçekleşmiştir. 12 Eylül'de de Alevilerin üzerine devlet terör estirmiştir. Yani Alevilere topyekün savaş açmıştır. 12 Eylül'de neler yapılmıştır? Alevi köylerine zorla cami yapılmıştır. Diyanet'in bütçesi kat be kat arttırılmıştır. Okullara zorunlu din dersi konulmuştur. Yani Alevilere, Alevi çocuklarına asimilasyon dağıtılmıştır.
Ne Maraş'ın, ne Çorum'un, ne Sivas'ın katliamı sorulmadan Alevi köylerinde devletin baskıları sonucu ayrılmalar ve göçler başlamıştı. Biliyorsunuz 80 sonrası da birçok insan o politikalar sonucu İngiltere, Almanya, Fransa'ya dağılmış bulunmaktadır. Biliyorsunuz 1900'lerin, 990'ların başında Aleviler, şimdi sevgili dostlar, bugün AKP ne yapıyor?
Günümüzde AKP iktidarının da Alevileri İslamlaştırma çabalarına vurgu yapan Güven, Alevilerin taleplerini de konuşmasında dile getirdi.
Alevilerin istemleri bellidir. Aleviler ne istiyor? Aleviler devletin tamamen laik olmasını istiyor. Devletin tamamen dinin dışına çıkmasını istiyor. Bununla birlikte nedir bunlar? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaldırılmasını istiyor. Cemevlerinin yasal statüye kavuşmasını istiyor. Zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyor. Alevi köylerine ve mahallelerine zorla cami yapılmasından vazgeçilmesini istiyor. Ne yazık ki AKP bu istemlere karşı saldırgan tutumuyla cevap veriyor.
Aleviliğin özünü oluşturan doğa, insan ve evren anlayışının Ezidilerde de mevcut olduğuna dikkat çekerek konuşmasına başlayan Ali Haydar Ülger, Mezopotamya bölgesinin en kadim halklarından olan Ezidilerin de tarihleri boyunca binlerce kez katliamlara uğradıklarını da dile getirdi.
Ezidiler tarihsel olarak hep gözyaşlarıyla, hep kanla baş başa kaldılar. Hani klasikleşmiş sözleri sık sık duyarız. İşte 72 kıyım yaşadılar. Değil ki 72. Kaç tane 72 kıyım yaşadılar? Binlerce 72 kıyım yaşadılar. Belki toplum olarak Ezidileri pek tanımıyoruz. Ben onları tanıma fırsatını buldum.
Ülger 1915'te Ermenilerle birlikte Ezidilerin de katliama uğradığını ifade etti.
1915'te Doğu bölgesinde Ermeniler kadar Ezidiler katledilmiştir. Çok sayıda çocuk, binlerle ifade edilen çocuklar tıpkı Ermeni çocukları gibi annesiz babasız kalırlar. Bu anlamda Ermeni toplumu Sovyetlerin 1917'deki devrimle birlikte Ermeni çocuklarını eğitmek için kurulan yurtlarda Ezidi çocuklar da alınır. Ezidiler orada o yetimhanelerde büyürler. Yaşlıların çok az bir kesimi vardır. Üreten kesim çok azdır. Yerleştikleri Elegez bölgesinde çok sayıda 17-18 köyleri vardır. Abraham bölgesinde vardır. Yine Tiflis, Gürcistan'ın bir bölümünde büyük bir çoğunluğu vardır. Ki ben birkaç kez ziyaret ettim bunları. Bugün orada Ekim devrimiyle birlikte Güney Kürdistan'daki Ezidilerden daha bilinçli, daha çağdaş, daha aydın, tamamı üniversite mezunudur diyebilirim. Böyle bir toplum var.
Ezidilerin inançlarını kendine özgü dualarını okuyarak dile getiren Ülger, Ezidilerin asla Yezidi olarak tanımlanmayı kabul etmediğine de açıklık getirdi.
Ezidilerin çok güzel bir duası var.
Ya Xwedê, ya Êzda, tu ewil qenciyê û rindiyê bide 72 milletan, tu peyve deyî bide me. Tanrım, önce 72 millete güzellik ve iyilikler ver. Ondan sonra bize güzellik ve iyilikler. Böyle bir inanç dünya üzerinde hiç yoktur. Siz önce bir başkasına güzellikler ve iyilikler dileyeceksiniz. Ondan sonra o güzellik ve iyilikleri kendiniz için isteyeceksiniz.
Her iki konuşmacının sunumlarının ardından soru ve cevaplarla devam eden konferansın sonunda Ali Haydar Ülger kitaplarını okuyucuları için imzaladı.